Alak Suresi Ayet sayısı 19. Nüzul sırası 1. Mushaf sırası 96. Nüzul dönemi Mekke. Alak Suresi ilk inen suredir. Bu konuda birçok rivayet vardır. Örneğin Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadiste şöyle denilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyin gelişi uykuda doğru, sadık, sahih rüya şeklinde başlamıştır. Gördüğü her rüya sabah aydınlığı gibi apaçık çıkardı. Sonra kalbine yalnızlık sevgisi atıldı. Yiyeceğini alıp Hira'daki mağaraya çekilir, orada birkaç gece yalnız başına ibadet eder, sonra Hatice'nin yanına gelir, bir o kadar zaman için yine yiyeceğini alır, mağaraya dönerdi. Nihayet bir gece mağaradayken kendisine vahiy geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamını şöyle anlatmıştır. Melek geldi ve oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. Melek beni tuttu ve gücüm tükeninceye kadar sıktı. Sonra beni bırakıp oku dedi. Ben yine okuma bilmem dedim. Melek yine tutup ikinci defa gücüm tükeninceye kadar beni sıktı. Sonra bıraktı ve tekrar oku dedi. Ben tekrar okuma bilmem dedim. Üçüncü kez beni bir daha sıktı ve bıraktı. Oku yaratan Rabbinin adıyla. O insanı alaktan yaratmıştır. Oku çünkü senin Rabbinin cömertliğinde sınır yoktur. O kalemle öğreten, insana bilmediklerini öğretendir. Bu ve benzeri rivayetler öncelikle Alak suresinin ilk 5 ayetinin indirildiğini bildirirler. Ancak daha sonra değineceği gibi surenin bağlamı dikkate alındığında bir bütün halinde indiğini söylemek daha doğru olur. Buna göre hadis rivayetlerinde surenin ilk 5 ayetten sonraki kısımlarından söz edilmemesi, rivayet eden şahısların konuyu aktarırken kısaltma ihtiyacından veya zaten bilindiğini düşündüğü için sonrasını aktarmaya gerek duymamasından kaynaklanmış olmalıdır.